Cümleten selamünaleyküm dostlar. Haydi bakalım yardırmaya tekrardan başlıyoruz. Nerede kalmıştık? Oo, konular çok fazla. Bodoslama konular. Buyurun videoya dostlar. Moldova'dan ilginç bir haber. Moldova Romanya arasında oy kullanma. Nasıl? Romanya'da seçimler vardı ve Romanya'daki bu seçimler ışığında Moldova Cumhurbaşkanı Romanya'da oy kullanırken böyle görüntülendi. Moldova basını diyor ki bu nasıl iştir? Bizim Cumhurbaşkanımız Romanya'da oy veriyor. Sen Romanların mı başkanısın? Roman vatandaşı mısın? Moldova vatandaşı mısın? Bu nasıl iştir diye Moldova'dan çıkış. Ve hatta ki Moldova kamuoyu şöyle diyor. Moldova ayrı bir devlet mi yoksa Romanya'nın bölgesel bir yönetimi mi? Bir eyaleti mi? Bilemeyeceğiz. Hani böyle ya olabilir olmayabilir diyeceğimiz noktada bir haber. E sebep hem Moldova vatandaşı Cumhurbaşkanı oldu hem de Roman vatandaşıdır, Romanya vatandaşıdır. Oy kullanıyordur. Belki İngiliz vatandaşı da vardır. Belki Amerikan vatandaşı da vardır. Oralarda da oy kullanır. Bilmiyorum, durumlar böyle. Yani bu süreç dünyanın çeşitli ülkelerinde de oluyor. Çift uyruklular, işte üç uyruklular gittikleri ülkede oylarını kullanıyorlar. Demokratik haklarını kullanıyorlar. Fakat Moldovalılar bu işten hiç memnun değil. Sen bizim başkanımızsın. Bari sen oy kullanmayaydın Romanya'da. Çünkü Romanya Moldova'yı kucaklamak istiyor. Öyle bir durum. Tam da bu gerilimlerin ışığında Moldova Başkanı Romanya'da. Rusya Avrupa'nın kapılarına dayanmış. Moskova ayısı Avrupa'ya pençeyi attı atacak. Fakat Avrupa'nın laleleri, Avrupa'nın daktakları, yuvarlakları, L'leri, G'leri, B'leri, T'leri işte böyle <laughs> tekrar ortaya çıktı. Avrupa Birliği parlamentosu önünde L'lerin, G'lerin, B'lerin, yuvarlakların bayrağı çekildi. Ehe. La oğlum Avrupa. Trump'ın en sevmediği iş. Putin'in en sevmediği iş. Bizim en sevmediğimiz iş. Avrupa, biz öyleyiz, biz pembişiz, biz buyuz, biz şuyuz. Tamam ulan. O zaman size Moskova ayısıyla başarılar. El çek Moskov, el sene bömbe diye bu topitoş takımını, büyük topçu takımını ön plana sürersin Avrupa. Hı? Hadi bakalım. Neymiş? Avrupa'nın değerleri bunlardan geçiyormuş. Tüm Avrupalılar böyle olmalıymış. Alın bakalım size Avrupa. Ve L'leri, G'leri, B'leri, T'leri en çok savunan Fransa. Teneke Macron Sayın Erdoğan'a esasen Fransız başkan olaraktan Türk başkana, esasen Fransız olaraktan Türkiye'ye üstünlük sağlamaya, üstünlük taslamaya çalıştı.
Dünkü zirve, Arnavutluğun başkentindeki Tiran'daki zirvede Macron el kol hareketleriyle yine o bilindik tavırlarını sergiledi. Ama Cumhurbaşkanı Sayın Recep Tayyip Erdoğan Macron'un aklını başından aldı. Onu böyle minik, minnacık, mini minicik Macron haline yine getirdik. <laughs> Macron elini Sayın Erdoğan üzerine koyuyor. Cumhurbaşkanı Sayın Erdoğan da Macron'un o elini üzerine koymasını ardından parmağını tutarak bırakmıyor. Macron çekiyor, o çekiyor. <laughs> Ve Avrupa basını diyor ki, Avrupa kamuoyu diyor ki rezil olduk. Kepaze olduk. Fransızlar deliye döndü. Türkler bizi parmağımızdan tuttu, yerden yere çalıyor. İşte o anlar. Hep beraber izleyelim. Sayın Erdoğan oturuyor. Macron geldi, elini koydu. Macron diğer elini Sayın Erdoğan elinin üzerine koyaraktan yani üstünlük taslıyor. Parmağını reis kaptı. <laughs> Bırakmıyor. Kameralar da oraya zoomlamış. Bırakmıyor parmağını. Tuttu öyle. He? Tamam. Hadi bakalım. Git. Şimdi bıraktım senin parmağını. Bu ikonik an aslında Avrupa'nın düştüğü içler acısı halin bir göstergesi. Macron el gol hareketleriyle Türklere üstünlük sağlamaya çalışıyor Fransa olarak, Fransızlar olarak. Fakat biz tuttuk mu zıkarık. Biz ne dersek o olur. Biz istediğimiz zaman sizi serbest bırakırız. <laughs> Hazır parmağında oluyordu. Artık bir hafta, on gün, bir ay çalışamaz rapor alırdı. Bir daha eline koluna hakim ol ey çakma Napolyon beygirsiz Macron. O parmağını kırdırtma. Ve Azerbaycan, Türkiye, Suriye, İsrail arasında dörtlü görüşme mi oldu diyeceğimiz bir iddia. İsrail, Jerusalem Post gazetesinin haberi. Suriye gelişmeleri, Azerbaycan'da İsrail arasında bir zirve yapıldı, bir toplantı yapıldığı haberleriyle beraber işte böyle gündeme düştü. Ne oluyor? Azerbaycan'ın başkenti Bakü'de Türk heyeti, İsrail heyeti, Suriye heyeti ve Azerbaycan'ın arabuluculuğunda dörtlü bir zirve yapıldı. Bu zirvede konunun Suriye ekseninde, Suriye ve Gazze alanında çalışmaların olduğu ama esas plan Suriye alanında Türkiye, İsrail, Suriye, Azerbaycan bir çıkış yolu, bir pencere aralanabilir mi? Sebep İsrail Suriye'nin İbrahim Antlaşmalarına girmesini ve hatta ki İsrail Azerbaycan'ın İbrahim Antlaşmalarına girmesini istiyor. İbrahim Antlaşmaları neydi? Trump'ın birinci başkanlık döneminde, yani iki bin on dokuzlu yıllarda yapılan bir antlaşmaydı. Arap ülkeleri İsrail'le normalleşme adımları attıydı. Kimdi bu? Birleşik Arap Emirlikleri, B A E, Bahreyn, İsrail. Amerika'da yapılan törenle bu İbrahim Antlaşmalarına imza atmıştı. Arap ülkeleri İsrail'le normalleşme sürecine girdiydi. Suud katılmadı, Katar katılmadı, diğer birkaç Arap ülkesi katılmadı. Fakat İsrail şimdi bu İbrahim Antlaşmaları çerçevesini genişletmek istiyor. Bunun için Suriye'yi de buna katmak istiyor. Tekliflerle gidiyor. Gel sen de İbrahim Antlaşması'na üye ol. Ey Suriye, ey Ahmet Şara, ben de sana saldırıları bırakayım. Hem Suriye'nin altyapısı, üst yapısı daha hızlı gelişsin, ticaret daha çok gelişsin, dünyaya daha çok adapte olsun. Ben de sana saldırmam. Diğer taraftan Azerbaycan'a bu teklif götürdü İsrail. Ey Azerbaycan, gel İbrahim Antlaşması'na sen de gir. İran'a karşı daha da desteğim sana karşı artsın. Fakat Azerbaycan ve Suriye, Türkiye hengamesinde, Türkiye planında bu adıma, bu antlaşmaya mesafeli bakıyor ama toplantı yapıldı. İddia böyle. Bakü'de yapılan toplantıda Türkiye'nin de buna sıcak mı bakıyor, sıcak bakmıyor mu? İlerleyen günlerde, haftalarda belli olacaktır. Durumları göreceğiz. İsrailli, Türk, Suriyeli, Azerbaycanlı yetkililer Bakü'de bir araya geldi iddiası İsrail Jerusalem Post gazetesinde. Ve sizlere bir fotoğraf paylaşıyorum, Rus basını. Bu fotoğrafla gündeme gelindi. Şimdi yüzü kapalı biri var burada. Ve iki tane SİHA. SİHA'lar tanıdık geliyor. Evet, SİHA'lar tanıdık çünkü Bayraktar T B iki ve üzerlerinde Mamle, Mamce artık hangi tıpalarsa. Onunla poz veren Rus askeri. Bu aslında paralı asker. Wagner'lar. Bu fotoğrafla beraber şu gündeme düştü. Türk SİHA'ları olduğu gibi Rusların incelemesi altına girer mi? Girdi mi? Ruslar Bayraktar T B ikileri, Akıncıları, yani bu İHA'ları, SİHA'ları sattığımız ülkelerden alıp olduğu gibi Moskova'da bilim tesislerinde, laboratuvarlarda inceliyor mu? Bayraktar T B ikilerin, Akıncıların, Ankaların, Aksungurların ciğeri, dalağı, böbreği inceleniyor mu Ruslar tarafından? Ve hatta ki İsrail tarafından ve hatta ki Fransa tarafından ve hatta ki Amerika tarafından. Hemen akıllara bu soru geliyor. Çünkü ahanda Rus askeri bizim en güçlü tıpacılarımızdan Bayraktar T B ikinin önünde böyle poz verdi. Muhtemelen bu Afrika'da ya Nijer'dir, ya Mali'dir, ya Çad'dır ya da başka bir Afrika ülkesidir. Çünkü oralara Bayraktar T B ikileri sattıydık. Gitti mi T B ikiler artık? Rusya'da mı üretecek? İsrail'de mi üretecek? Amerika'da mı üretecek? Fransa mı? Yani dünyada herkes bizim T B ikilerin, Akıncıların, Aksungurların, Ankaların ve diğerlerinin birebir aynısını üretecekler mi? Böyle bir endişe tabii içimizde oluyor. Ve hatta ki bunların artı yönleri, eksi yönleri inceleyerekten T B ikilerin güçlü yönleri, zayıf yönleri inceleyerekten ona göre füze sistemleri geliştirip bizim Türk İHA'larını, SİHA'larını vurabilecekler mi?
Türk devleti herhalde bunun gerekli önlemini almıştır. Türk bilim adamları, bunu üreten çalışanlarımız, mühendislerimiz, teknisyenlerimiz herhalde gerekli tedbirleri almıştır. Bunlar verilirken, bunlar o ülkelere satılırken herhalde bu ihtimaller göz önüne alınmıştır. Biz bu yarım aklımızda düşünüyorsak bilim adamlarımız, çalışanlarımız, devletimiz milyon milyon tanesini düşünüyordur. Sayın Selçuk Bayraktar, İHA'ların SİHA'ların babası bir açıklama yapmıştı. Hatırlayın, sizlere anlattıydım. Bunların aynısını üretebilirler. Bunları alabilirler, gidebilirler. Fakat bunun esas en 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 önemli noktası içinin, beyninin tamamen yerli ve milli yazılımla doldurulmuş olması. Yani bunun beyni, bunun içindeki yapay zekası, bunun içindeki bilgisayar sisteminin kodları tamamen Türkler tarafından yazıldı. Her şeyini yapabilirsin bunun. Tekerinden, kanadından, bombasından, tipinden, kamerasından aynısını her şeyini yapabilirsin. Fakat yazılımını yapamadıktan sonra, bizim aynı yazılımı yapmadıktan sonra bunlar uçan bir teneke. Evet, çok da öyle bir etkisi yok. Bizim en güçlü olduğumuz nokta bu. Ve bu yazılımların içinde Suriye'de yaptığımız operasyonlarda aldığımız geri dönütler, Libya'da yaptığımız operasyonlarda aldığımız geri dönütler, Karabağ'da yaptığımız operasyonlarda aldığımız geri dönütler, Ukrayna'da yaptığımız operasyonlarda aldığımız geri dönütlerle beraber en mükemmel kodlamayı, yazılımı yaptık, beynine koyduk. Bunu olduğu gibi alıp Amerikalı mühendisler inceleyebilir, İsrail mühendisler inceleyebilir, Rus mühendisler inceleyebilir ama o beynindeki kodları çözemedikten sonra bir hiç. Ve o kodları çözemezler çünkü o kodlar tamamen bizim kontrolümüzde. Uzaktan bir dokunuşla e, e. Ne diyoruz? Sıkıntı yok. Her şey kadim Türk devletliğinin kontrolünde. Öyle bedavaya SİHA alamazsınız. Parayı veren düdüğü çalar. Belki bir vakit gelecek karşımızda Türk SİHA'larının aynısı SİHA'ları göreceğiz. Ama bizimkilerinin yazılım üstünlüğünden dolayı o SİHA'ları dang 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 <laughs> tıpaları çakacağız. Az çok canımız sıkılabilir ya, bizimkilerin aynısından çaktık ama olsun. Onlar çakma. Bizimki gerçek. Çaka çaka çakmalara, gerçeğe ilerlemeye devam. Dünyanın dört bir tarafında, doğuda, batıda, kuzeyde, güneyde kaçın. Merhametli Türkler geliyor. Zalime şiddetli, celalli Türkler geliyor. O zaman ne diyoruz? Durmadık, durmuyoruz, durmayacağız. Doğru bildiğimiz yolda koşar adım ilerlemeye devam. Yolumuz ilahi kelimetullah, hedef Kızıl Elma. Bu bağlamda Allah kahraman Türk ordumuzu her daim muzaffer eylesin. Allah Türkiye'mizi her daim yüceltsin. Yeni konu ve gündemlerle tekrar görüşünceye kadar inşallah. Allah'ın en güzel rahmeti, selamı, bereketi hepimizin üzerine olsun sevgili dostlar. Allah'a emanet olun.